Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraber oyuncak alma makinelerinden iPhone 7 kazanmak adlı bir video izleyeceğiz. Yabancılardan biri gidip iPhone 7 kazanmış arkadaşlar. Oyuncak makineleri oluyor ya, böyle çekiyorsunuz falan 1 lira atıp. Onun yabancı versiyonu var arkadaşlar ve iPhone 7 koymuşlar. Bazen Türkiye'de de olabiliyor ama genelde kutu koyuyorlar, <laughs> boş oluyor ve bu adam gitmiş iPhone 7'yi birkaç denemenin sonunda, yani bayağı bir denemiş ve almış. Bunun videosunu izleyeceğiz. Videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bundan bir önceki videoda kameranın ayarını tam yapamamıştım. Kamerayı tam ayarlayamamıştım. Bu yüzden görüntü kötüydü. Fakat bundan sonra bu şey de gelecek kalitede. Bir önceki video için kusura bakmayın. Her neyse, isterseniz şimdi başlayalım izlemeye.
Welcome back. So today I have a quick announcement before the video.
285K abonesi var. Şimdi adamın biri, çocuğun biri hatta.
100,000 subscribers, and do that, have you beg them.
Yani az ilerletelim. Buralarda konuşuyor.
iPhone 7 Plus matte black in my 20 claw machine.
Bu gördüğünüz oyuncaklar, bakın şu an burada iPhone 7 var arkadaşlar ve iPhone 7 Plus.
There's my stacker right there.
iPhone 7 ile de kalmıyor, iPhone 7 Plus.
Alright guys, let's see how many plays it takes.
O oyuncakların arasına onu koymuşlar.
I have a strap on it, so let's see if we can win it with 5 to 10 plays.
Yani
Here we go. Alright guys, let's go. I'm not messing around.
200 hatta 500 kere denesek.
Let's do a $5 bill.
Oha. Bir tanesi 5.
That will give us 20 plays right there.
Çok pahalıymış. <laughs> Türkiye'de mesela 1 lira olsa 500 kere denesek illaki alırız.
Here we go. 20 plays. If we can't get it in 20 plays, I suck at claw machines.
Her türlü karlıyız.
Let's do this right now. Here we go. iPhone 7 Plus in the claw machine. Here we go. I've never seen an iPhone 7 Plus in a claw machine.
Şu an deniyor. Ha, içinden geçirmeye çalışıyor şeyi.
Now I have. Let's see. I'm going to try to just go for a grab. Just right like that. Let's see what this does.
Öyle almaz. Öyle hiçbir şekilde almaz.
I have it pretty strong. Ooh, it kind of just turned it a little bit. All right.
Bir de böyle yapıyor bakın.
Let's see, maybe... Ooh, now I'm going to do this.
Böyle yapıyor, bırakıyor bazıları.
I'm going to get that flower cow out of there.
Çekmiyor.
I think that will open up the way to the chute a little bit. So if it tumbles, it'll fall right down in. So let's get this flower cow out of the way. This should be a pretty easy win right here.
Başka bir şey deniyor.
Can we get him?
Alıyor mu onu test ediyor.
Yes, we did. Look at that.
Ve aldı.
Perfect win right there. Flower cow.
<laughs> Alabiliyormuş yani. Öyle bazıları hiçbir şekilde almıyor da.
Let's get him out. There we go. A flowery cow. Let's try to go for the iPhone.
Az ilerletelim.
We pushed it forward. Maybe I can get the one claw down in the strap now.
Bak onun şeyi var. O tutma sapı var.
Let's try it.
Güzel yapmışlar onu.
We've already used 3 plays.
Oradan her türlü alınır. Zaten diğer türlü alınmaz. Onu içinden geçirirse alabilir.
Let's try this right here. Let's see what happens. It's down in the strap, guys.
Geçti.
It is in there. Oh, I almost pulled the Tweety out.
Ama olmadı.
Oh, it slipped right off, guys.
Tam ayarlamak gerekiyor.
All right, guys. Let's try to get that Tweety bird out of the way. Let's see if we can get this Tweety bird out of the way first.
İlerle.
Let's use a play to get this Tweety bird. Oh, or not. I thought that would be a pretty easy win right there.
Kuşu da almadı.
All right, guys, we're already down to 14 plays. Where did the plays go?
14 kere hakkı var herhalde.
Let's go for a head grab right here.
Kaç lira attıysa.
This should be pretty good. Oh, it's right under her wing, around her body. This should be good. Tweety bird win. Look at that.
Aldı.
Perfect.
Aldı.
Tweety bird. We got you. Let's see. Looney Tunes, Tweety bird.
Bunlardan ben de oynamak istiyorum.
Grab it. Ooh, there we go. We almost does. Ooh, that was close. That was close, guys. All right, let's try for this Frankenstein right here. Maybe we can get him out of the way. I think it's a Frankenstein. I'm not sure what it is. Come on, grab that.
Alamıyorsun işte.
Grab it. Grab it. Ooh, there we go. We almost got the doodle jump guy too.
Aa, düşürdü. İstemeyerek aldı.
Here we go.
İstemeyerek aldı.
Frankenstein.
Az daha ilerletelim.
I stabbed the pig. Come on, grab the strap. Oh, man. Guys, this might be harder than I thought.
Alıyordu.
Let's try to get this doodle jump out of the way. This zombie doodle jump.
Bunu bir gün ben de deneyebilirim.
See if we can just get him out of the way really.
İçinde değerli bir şey olursa. Peluş oyuncaklar için denemem tabii ki ama değerli bir şey olursa olur.
Oh, that kind of went in the front. Oh, almost by the strap, guys. Guys, we got the zombie doodle jump, and he's falling down.
Az ilerlet.
Zombie doodle jump. There it is right there.
Al artık şu iPhone'u.
Oh, that was really terrible.
Abi, hala oyuncak peşinde.
I don't know what that was. I don't know what that just was. Oh, maybe. Oh my gosh, guys.
Oha.
Look at that strength.
İkili alıyordu.
That grip, though.
İkili alıyordu. Tamam. Aldın oyuncaklarını.
I don't even know what to do now. You have to keep going for it.
Aa, iPhone 7'yi biraz daha buraya doğru getirmiş. İşi daha kolay şu an.
I don't know about that. I don't know about that. Oh, strap. Oh, man. That's close, though.
Alıyordu.
Close, though.
Alıyordu.
We're down to 3 plays. Well, it's counting down now, but it was 3 plays. Try to grab it.
Hadi.
Wonder Woman and iPhone.
Al.
Oh my gosh, guys, it keeps going right into the strap and then slipping right about.
Takılıyor, gidiyor böyle.
This is the last play of 20 plays. So can you win an iPhone with fail? We're going to try round 2, another 20 plays.
Yine alamadı.
If we can't get it with this, I don't know what we're going to get it with.
5 dolar mı? 5 bir şey atıyor yine ama.
But here we go.
Az daha ilerletelim.
That was so close, guys. Let's see if we can get it again like that.
Al artık şu iPhone'u. Oyuncaklara odaklanmasa, iPhone'a odaklansa belki almıştı şu an.
That was pretty close. Uh-oh, I stabbed a bunch of stuff. Let's see. Close on strap. Guys, it's almost impossible. I'm starting to think it's impossible. That was almost good.
Yine alamadı. Hadi al şunu.
That was almost good. Let's try that again. It moved the bear over a little.
Benim içimde kaldı. O kadar şey yaptı.
If you're wondering why I sound different, it's because I have a cold and my nose is really stuffed right now. But let's see if we can grab this.
Ayıcık mı peşinde bu? <laughs> Anlamadım ki.
Oh no, it got in the bear's headphones.
Aa, takıldı.
Whoa. Guys, I don't even know what's going on right
Geliyordu. Tamam, artık şu iPhone'u alabilirsin bence. iPhone'u alman gerekiyor şu an.
Let's go just straight for the iPhone. I wasn't in the strap, but let's see if we can grab it. Wow.
Kanser eder bu insan. <laughs>
Guys, I'm starting to think right in there, that's perfect in the strap.
Tamam.
If it closes and grabs. Oh, just like that. Oh my gosh, guys, we almost had it. That was the closest we've ever been.
Abi. Kalp krizi geçiriyordu orada.
That was the closest we've ever been to winning it.
Alıyordu yalnız. Bayağı bir takıldı ama geri gitti.
Guys, we pulled it out a little bit. Let's see if we can do this. Guys, I think it's possible. It's possible, I think. Come on. Oh, that was bad.
Bence mümkün diyor.
That was bad.
Hadi diyor.
We need to get in that strap again.
Hadi.
Let's see if I can go 2 and 1 on the bear.
İlerletmeyeceğim çünkü alacak gibi.
I think we have a chance at winning it.
Sonlara geldik yani.
This is getting intense.
Hadi.
Oh my gosh, it's in the strap.
Hadi dostum.
It's around the bear.
İkisini birden alıyormuşum.
Come on. 2 and 1 with the iPhone and the bear. Yes, finally, guys, we got it.
Oha!
Oh my gosh.
İkisini birden aldı.
Look at that. We got the green bear with earphones, and we got the prize, which we were going for the whole time, the iPhone 7 Plus in matte black.
Abi. Ayıcığı fırlattı artık. Oha.
With 4 plays remaining, we had to go into round 2, but we did end up winning it.
Abi.
So guys, that is a claw machine win right there.
Gitti iPhone.
iPhone 7 Plus.
Gitti.
I didn't think it was possible. For watching, that was the iPhone 7 Plus in a claw machine. So I did end up winning down.
Ama benim içimde yine bir şüphe var. Ben bunun için dolu olduğunu düşünmüyorum. Yani dolu olsaydı açardı herhalde ama bilmiyorum tabii ki. Çünkü ne bileyim kutu koyarlar oraya. Genelde hani alınmaz. Alamadıkları için kutu koyarlar, boş kutu. Ben öyle bir şey zannediyorum. Yani bence öyle. Çünkü gidip de kimse 1 liraya ya da 5 liraya iPhone vermez yani. Ya da verse bile en üstlere koyup kolay bir şekilde alınacak şekilde yapmaz. Bilmiyorum tabii ki. Her neyse izledik işte, sonuçta adam iPhone 7'yi kazandı. Kutulu mutulu, içi boş mu, hıyar mı var, ne var bilemeyeceğiz. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.